Ya çok keyifliydi. Ya aslında zaten çok komik olacağını biz önceden kestirebiliyorduk. Büşra zaten orada içindeki yetenek çıktı. Oscar'lık performanslar bir şeyler. Orada zaten yönetmen de dedi ki sana kesin buradan sonra teklifler gelecek, klip, dizi falan. <laughs> Nitekim de geldi. <laughs> Gelmedi diyemeyiz. Ee, aşırı komikti. Ya benden daha yetenekli oldu kesin. Hani ben video çekmeyi evet biliyorum ama benden çok daha iyiydi.
Proje çok güzel geçti gerçekten de. Yani, e, benim ilk projemdi zaten. İlk büyük çaplı projemdi. O yüzden çok heyecanlıydım. Ayrıca hani bu kadar büyük bir çekimde yer aldık ama gerçekten oradaki insanlar çok tatlıydı. Fatma Turgut zaten <laughs> bence oradaki en tatlı insandı. Yani beni o kadar rahatlattı ki konuşması, işte o bize böyle hani göstermesi falan, hareketleri bile bence çok tatlıydı. Gerçekten çok güzeldi.
Bugüne kadar YouTube'da aldığım en keyifli, en samimi bence kesinlikle Molped'le yapmış olduğum projeydi. Özellikle Fatma Turgut'la beraber çekmiş olduğumuz klip çok çok eğlenceliydi. Ee, saatlerce dans ettik ama ona rağmen enerjimiz çok yüksekti. Bence Fatma Turgut'un bize yansıtmış olduğu enerji, e, aramızdaki iletişim çok güzel ilerledi ve zaten e, her şey hem proje tarafından hem bizim tarafımızdan hem marka tarafından çok ortak bir noktada birleştik. O yüzden e, verdiğimiz enerji klibe de çok güzel yansıttığını düşünüyorum.
Çok rahattık zaten. Hani çok güzel anlaştık bence. Ve e, zaten May şarkısı benim en sevdiğim şarkılardan bir tanesi. Özellikle yazımın geçtiği bir şarkıydı. Bu nedenle benim açımdan çok keyifliydi.
Mesela ben acaba yapabilir mi annem falan demiştim. Hani sonuçta benle bir tane de iki tane videosu var ama hani kadın normalde video çekmiyor benim gibi her gün. O yüzden hani öyle konuşur mu eder mi? Hani kendi gibi olabilir mi? Kendi gibi olursa çok eğlenceli olacaktı çünkü diye düşünmüştüm ama susmadı. Yani hatırlıyordur herkes <laughs> zaten buradaki. Aşırı komikti.
Çok rahat bir ortam zaten çünkü gelen kişiler, seçilen kişiler çok tatlı insanlar ve hani direkt iletişim kurabildik ve hani burada yani ben gerçekten mesela hani gülmekten ağlamayı beklemiyordum açıkçası yani ama o kadar uyuştuk ki ve her şey çok rahattı ya. Galiba yakın arkadaş olmaları gerçekten bir fay, yani bunun bir önemi büyük. Bunu anladım gerçekten. Çok rahatlardı kendi aralarında ve ben de öyle. Çok eğlendik yani kendimiz istediğimiz istediğimiz özgürlüğe sahiptik zaten videoyu çekerken ve bence bu izleyicilere de, izleyen kitleye de yansıyacak ve onlar da eminim ki çok keyif alacak, yani çok güzeldi.
Benim en büyük gücüm orada kendimi iyi hissetmemin nedeni yanımda Büşra'nın olmasıydı. Hani bir Set böyle bir kötü hissedeceğim anda bile direkt hani Büşra'yı gördüğümde rahatlıyorum. Sonuçta benim yanımda bir şey üzülsem hemen bana destek olur, hemen ağla ya da ağlama veya ne bileyim üzülme falan diyebilirdi. O yüzden gerçekten de çok büyük bir şans benim için.
En yakın arkadaşımla böyle bir şey yapıyor olabilmek benim için çok çok daha heyecanlı oldu. Çünkü gerçekten, e, ben burada ve arkadaşım ikimiz de her şeyi en samimi şekilde aktardık ve başımızdan geçen tüm olayları bu şekilde, bu proje sayesinde bize de bir anı olarak kalmış oldu. E, çok keyifliydi bence. Cem'e de ben de, e, başımızdan geçen bütün olayları olduğu şekilde anlatma fırsatımız oldu. O yüzden Molped'e gerçekten bu konu, yani bunun için teşekkür etmek istiyorum.
Büşra ile bir gün önce oturup böyle nelerden bahsedeceğiz falan diye, Büşra bizde kalacak akşam çünkü sabahın köründe böyle yola çıkacağız ya çekime. Bizde kalacak işte nelerden bahsedeceğiz, şöyle olmuştu, böyle olmuştu falan diye konuştuk. Ertesi gün de onlardan bahsettik. Her şey bizim istediğimiz gibiydi. Çok keyifliydi, herkes çok tatlıydı bence.
Aysen bile rahattı yani alışkın olmadığı halde böyle şeylere. Çünkü benim videolarımda nasılsak burada da o şekildeydi. Ee, çok güzel bir set günüydü bugün de, geçen gün de aynı şekilde. Biz aramızda yaptığımız esprileri burada devam ettirdik. Neyden kendi aramızda konuşuyorsak benim videolarımda aynı şekilde burada da bu duyguyu kaybetmemeye çalıştık. Bu nedenle ikimiz için de eminim ki çok keyifliydi yani.
Gerçekten de kardeşimle yaptığım şeylerden bahsettim. İşte, e, veya işte Duru'yla olsun, kendi tişört baskısı bile, yani her şey çok doğal gerçekleşti bence. Ve böyle senaryoya bağlı kalarak yapılmadı hiçbir şey. Yani ben nasıl rahat ediyorsam herkes onun için uğraştı ve gerçekten de çok rahattı yani.
En yakın arkadaşım, anaokulundan beri en yakın arkadaşım ve yani onun onu çok seviyorum Elif, seni çok özledim. <laughs> Çünkü Elif'le bayağıdır görüşemiyoruz. Ben okul yüzünden uzaktaydım bir süre. Yani Roma'daydım ve bugün görüşeceğiz galiba. Sana sarılmak için çok heyecanlıyım.
Ee, şimdi zaten yeni dönemde Büşra ile yine videolarımız gelecek ve çok daha komik şeyler, <laughs> çok daha eğlenceli şeyler, çok daha güzel maceralar bulacaksınız.